Merhabalar, ben sosyal güvenlik uzmanı Erhan Nacar. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarla ilgili 1 Temmuz'da zam var dedik. Evet, bugün itibariyle o zam belli oldu. Şu anda 201.149 oldu. Yani ne demek? 150 liradan yurt dışı borçlanmasını öderken 51.149 daha fazla ödeyeceksiniz. Peki bu yeterli mi? İkinci bir zam gelir mi? Daha da yükselir mi yurt dışı borçlanma? Evet. Lütfen sizden rica ediyorum. İkinci ara asgari zam gelmeden önce elinizi çabuk tutun. Avrupalı yaşayan vatandaşlar, yurt dışında yaşayan vatandaşlar, bu sizin için bir fırsat. Önünüzde çok az bir zaman var. Evet, 1 Temmuz'dan sonra müracaat yapanlar 51.149 fazla ödeyecek. Ama 1 Temmuz'dan sonra gelecek ara zam o zaman sizin daha fazla ödemenize sebep olacak. O yüzden lütfen yurt dışında yaşayan vatandaşlar acilen Türkiye'de dosyalarınızı, acilen Türkiye'de yurt dışı borçlanmalarınızı hemen yapın. Geliniz mi var, damadınız mı var, oğlunuz mu var, kızınız mı var, enişteniz mi var, halanızın oğlu mu var, anneniz mi var, babanız mı var? Zaman sizin aleyhinize işliyor, lehinize değil. O yüzden şu anda cuma gününe kadar müracaat yapanların lehine işliyor. Elinizi çabuk tutun, daha fazla yurt dışı borçlanması ödemeyin. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Şimdiden iyi bayramlar.